Sen şöyle. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün güveç yapacağım. Güveçte kaburga etimiz var.
Ay sen çekiyorsan ben niye çekiyorum?
Şöyle. Soğan var, sarımsak var, patates var, domates var, biber var ve burada da domatesin kabuğu var. Burada baharatlarımız var arkadaşlar. Domatesin kabuğunu da niye koyduğumu, niye ayırdığımı size söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi malzemelerimizi şöyle kaburgalarımızı alıyoruz. İlk önce şöyle etlerini de alıyoruz. Bunları zaten böyle yahni mahni yapmak için böyle güveç falan yapmak için ayırdıydım. Tuz şöyle. Biraz daha tuz. Karabiber.
Anne ben yıkadım.
İyice terledin mi oğlum?
He.
Kimyon.
Pislik. Bir de gıcık veriyor.
Yaprak biberi 2 kaşık arkadaşlar. Bizimkiler acılı sevdikleri için. Yağ. Şöyle. Ay burnum hapşurasım geldi.
Karabiber de. Bende de oluyor.
Salça bir yemek kaşığı. Bir de ucuyla arkadaşlar şöyle. Ağzını da kapatmış oğlum şimdi. Pek de iyi yıkayamayacaksın ha Mustafa. Terledi gitti. Dur kızım şu güvecimizi de şöyle alalım arkadaşlar. İlk önce şu salçayı şöyle bir ezelim de. Dedim bugün de böyle yapak dedim. Aman her gün ne pişirek ne pişirek şaş yok bir de. Evde de hiçbir şey kalmadı. Bizim evde de hiçbir şey kalmadı. Bayrama yani. Bir de pazar ta pazartesinden perşembeye kadar pazar yoktu. En son pazartesi pazarına gittik zaten. Bu ne Rümeysa?
Bilmiyorum, fark etmez. Hayırlı yaşa.
Rümeysa'ya dedim sen kızım soğan soy dedim, patatesi soy dedim. O da soğanı patatesi soydu. Soğanı az doğramış, yani soymuş. Üstüne azıcık biraz daha ben soydum. Ay. Şunu şurasını bıçakla alayım da. Nereye gidiyor? Aslında şunun içine karıştırsam nasıl? Ay, karabiber bir tuhaf etti beni. Mustafa dedi geç çıkar dedi. Dedim zaten erken yemek yediğimiz yok. Onun için dedim geç olsun bir şey olmaz dedim. Pilavımız var zaten. O gün pişirdim pilav. Rümeysa yemek yemedi. Abdullah çok az yedi. Pilav öyle kaldı. Onun için pilav duruyor dolapta. Dedim bari pilav pişirmeyeyim. Bu tavayı yapayım. Akşam da zaten her şey yaptık. Bazlama ne yap dedik işte, dışarıda yedik masada. Bugün burada elektrik yoktu. Elektrik yoktu, yandık. Bittik, kül olduk. Elektrik olmayınca hayat olmuyor. İçine bak. Bak buradan filiz vermiş kızım. Buradan şey vermiş. Anladın? Kök vermiş.
Hmm.
Geri içinden domates çıkacak. Yüzün sivilcesi çoğalmış anne.
Hmm.
Arkadaşlar sivilceye ne iyi geliyor bileniniz var mı? Şöyle geriden tut kızım azıcık. Bileniniz varsa yoruma yazarsanız sevinirim. Rümeysa'nın alnında çoğaldı. Aslında şeyden çoğaldı. Sınav stresinden çoğaldıydı.
Ama hala devam ediyor.
Daha hala devam ediyor. Gerçi herhalde açıklanana kadar da <laughs> Rümeysa'nın stresi gitmez herhalde, daha hala of açıklanmadı, of açıklanmadı deyip duruyor.
15 gün var daha. İnşallah erken açıklanır.
İnşallah. Hiç erken de açıklanacağını zannetmiyorum yani. Gene aynı tarih neyse ona göre açar.
Lise sınavı erken açıklandı ya, bu da erken açıklanabilir.
Kaburga yemek çok zevkli.
Kebabı da güzel oluyor da. Ama kebabını işte dinlendirip de pişirmek lazım. Ay bu karabiber mahvetti beni. Sarımsakları da tüm tüm koydum. İçine de tuz, biber. Gördüğünüz gibi. Tabi biraz daha su eklemem lazım. Arkadaşlar şimdi domatesin kabuklarını adam bana dedi ki ne? Bir daha bunu getirirken dedi, soyduğun domatesin kabuklarını dedi atma dedi. Şöyle üstüne dedi döşe dedi. Yemeğin yanmasın dedi. Onun için ben de bugün aklıma geldi. Yemeğim yanmasın diye domatesin kabuklarını atmadım. Üstüne şöyle döşüyorum. En azından dedi yani bura fazla ateş vuruyor ya hani. Ondan dolayı kabukları şey olur dedi. Yanarken yani kabukları yanar dedi. Onun için kabukları böyle ayırdım. Şimdi üstüne döşeyim güzelce. Millet tatil yapıyor. Biz de evde yemek yapıyor, tava yapıyor. Allah'ım bize de nasip eder inşallah bir tatil. Kısmet olursa. Zengin olursak olur. Zengin olamayacağımıza göre de. Allah arkadaşlar inanın param olsa, imkanım olsa buradan göçüp gitmek istiyorum. Hiç sevmiyorum burayı. Zaten gelin geldiğimden beri sevmiyordum da. İşte kader kısmet bir kere insan Gitti mi gidiyor işte. Hı. Arkadaşlar bakın. Çok zekiyim değil mi? Gerçi Hayri abinin fikri bu. Hayri abi dedi, bacı dedi, patlıcan yaparsan patlıcanın kabuklarını dedi. Patlıcanın kabuğu da olur, domatesin kabuğu da olur dedi. Patates yaparsan dedi, domatesin kabuklarını koy dedi. Biberi üstüne koyma zaten dedi, şey yapar dedi, yanar dedi. Bunu böyle arkadaşlar şimdi götüreceğiz. Güzelce Mustafa'm götürecek bunu. Fırına verecek, taş fırında pişsin. Ondan sonra güzel soframızı serelim. Pilavımız hazır zaten. Biz de dışarıya çıkak. Hava sıcak. Yanı yok. Değil mi kızım?
Hı hı.
Çok sıcak, terli yok. Bugün arkadaşım bir video atmış bana, böyle terimi silmeyle baş edemiyorum bacım demiş. Aynı onun gibi olduk biz de. Neyse arkadaşlar, sofrada görüşmek üzere.
Burada şehir ben...
Önceki gün vardı, ondan şey yaptım ben.
Ha öyle tamam, ben yeni bir şey sandım ya.
Ha. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Pilavımız da zaten önceden vardı.
Açtın mı baba?
He. Bu da çok sıcakmış ya.
Arkadaşlar bir araba kullanmışım o biçim. <laughs>
He.
Şu kadar uçuyor.
Dediğim gibi bak. Dediğim gibi arkadaşlar domates, bak domatesin kabuğun üstüne koyunca çok iyi oldu.
Oy.
Çok güzel kokuyor bacım ya.
Ampulden yok yavrum.
Ne olacak şimdi?
Buluruz bu şeye sipariş vermedim mi? Mert'e. Ondan sonra yavrum ekmek ekmek.
Kızım bir tane fazladan tabak getirsen.
Oturmadan kızım ekmek yapalım.
Niye?
Şey bu kabukları neyse döker.
Mustafa masaya gelsene babacığım masaya. Olmaz ben bu aslında bak akıllıya bak. Benim gözlerim yine hamdolsun bir şikayetim yok da çok şükür. Arkadaşlar selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti ümmetim ve sizler üzerine olsun. Kalbi, gönlü güzel insanlar. Rabbim ne sıkıntınız varsa hayırlısı gidersin.
Bana niye bakıyorsun?
Kızıma da akıl iman versin Rabbim. Tüm ümmete. Rabbim ölmüşlerimize rahmet etsin.
Baba benim kalmamış ya.
Gönlünüze göre aklınıza hayırlı olan nasip etsin. Lütfen
Geçsene bir.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler çok şükür elhamdülillah.
Abdullah içeride masayı getir hele.
Ya kapat. Hem yanıyoruz hem de üşüyoruz.
Ne? Masayı masayı.
Yok işim yok. Ne yapıyorsun?
Getir. Abla görüyorsun.
Öyle başını koy, tepsi koy hele. Hadi bana.
Kapatıverin.
Bir bak kapı.
Tamam telefonu şey yapma, kapat.
Yok çocuk demek ki.
Hı?
Abi Yusuf'un davasını gör.
Alo. İyi akşamlar. Yok estağfurullah buyur.
Bardaklar var da yanıma.
Bir daha orayı.
Neye?
Elini ya.
Bana mı?
Hı?
Sana da vereceğim şimdi
Videoyu çeksen. Makine yeni mi aldı, ikinci el mi?
O da geçti. Bana bak.
O zaman belki ben tam makinede bir sorun olabilir.
Şimdi oğlum tabak.
Yani suyu solunun onun pompası var ya şimdi.
Şimdi bana.
Tavuklara azıcık yesin.
Ya şimdi ablam akıl var, mantık var. Şimdi suda sıkıntı olsa, çok yanlış anlama.
Yemezler ki onlar. Yer yer. Hayvan yer.
Sıkıntı olsa o bir kere şorttan çalışır.
Sakalarla şeker. Ya Allah bismillah diyelim.
Ha?
Elimizi yıkayalım gelelim.
Mesela bir tane kaburga
Ya siz bunları
Yok ya işte
yeter mi?
yemezdiniz mi?
zaten buralarda, evet.
Hayvanlar birbirlerini yiyecekler.
Al bir parça da et koydum fazladan.
Hey burada tam karıncalar neden gelmiş?
Al bunu.
Tamam o zaman yarın bak, yarın ben sabah 9-10 mesela şey yaparım, anladın mı?
Aa elim yandı. Niye sıcak yanıyor?
Gelirim bir hortumu sökerim, normal çeşmeyi açarım, bir tane ona göre bakarız.
Çok olduğu için zaten ben anlamadım.
Hayır
Ona göre ben su normal
Oğlum sen niye şuraya oturmuyorsun da buraya geliyorsun?
Anne ben burada oturmak istiyorum ya.
akıyorsa ben derim ki böyle böyle, sen ararsın, ona göre şey yaparsın, tamam mı?
Baba nasıl
Ya sen öyle. Çünkü yani su normal yani akıl var, mantık var. Adam git demez yani benim ürünümde arıza var demez yani.
İkinci tavuk değil mi? Karışık tavuk.
Anladın mı? Tamam onu şey yaparız.
Böyle konuşuyorum.
Tamam.
Hakika.
Tamam bakarız inşallah. Tamam ablam oldu.
Selam.
Ben sağ ol, senden daha oldu. İyi akşamlar. Al onu hanımı.
O benim.
Ben dedim ya. Makinem arızalı, su almıyor mu?
O babamın.
Sıcak Allah'ım yanıyor.
Al Fatih abi al.
Her zamanki gibi patatesleri bol bol.
Fatih abi mi? Fatih abi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Şeyin sana selam var.
Düğünümde bir torba patates de
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Kimin selam vardı?
getirebilirsiniz ha.
Mustafa abi.
Al.
Sen ben patates getirme eşyası
Buyurun arkadaşlar yemeğe.
Kimin selam vardı?
Kimi? Ha. Şükrü var ya.
Gel efendim bana. Boya düşkün.
He.
sandalye.
Aleykümselam.
Babanıza selam söyleyin gençler. Ben böyle.
Ayağını kapat ya.
Ama çok sıcak. Yani.
Yani tuz niye getirmedin canım?
Niye? Tuzu ne yapacaksın? Sen tansiyon hastasısın. Tuz mu yiyeceksin?
Yemeğe başlıyor hocam. Ne?
Başladım bile yemiyor.
Acımdan öldüm, acımdan öldüm dedi.
Vallahi yanlış anlama. Kan şekerim mi düştü?
Oradan ekmek ver hele bir parça, ben de ekmek yiyeceğim bugün.
Yani.
Buyurun efendim.
Yeter.
Salata. Ne oğlum?
Biraz oğlum ana başına.
Sıcak mı?
Hı? Hı?
O erken koydum ya, o sıcak değil oğlum.
En son benimki nerede?
Hı.
Var orada. Biz araba alacağız. Direksiyon sabit durmuyor ki.
Rabbim olmayanlara versin.
Tamam.
Benim direksiyonum nasıl?
Sıfır.
<laughs> Adam daha dünyada yok da araba sürüyor lan.
Tamam o zaman şöyle bir şey yapalım. Hı?
Sarımsaklar turşu var.
Sıra niye getirmedik?
Turşu var işte.
Tamam. Gidince. Baba. Yani arkadaşın hani araba sürmeyi öğretecek ya bize.
Artık niye getirmedik?
Su burada.
Ha? Ha?
He, arkadaşın zaten inecek. Bize arabayı verecek yani. Gidecek.
Hı.
Kimse kimseye karışmadan sürsün.
Tamam.
O zaman göreceğiz. Kim iyi sürüyor, kim güzel şey yapıyor diye.
En güzel ben sürüyorum.
Hadi ben arabasını oğlum.
Biliyor musun iddiasını?
Abi biz bunları aşağı indirek. Sene bin gidiyor.
Biliyor musunuz iddiasını?
Otoban çıkak Maraş yolda. Bak depo ağzından yok.
Çocuğum yemeğinizi yiyin hele hadi.
Abi. Adam dedi kazalatayım dedi.
Ben balıklarım çıkar, tamam mı?
Sen ne var?
Haklısın dedi.
Nereye?
Ne?
Vallahi bilmiyorum ki. Yolda.
Gel hadi.
Değişiklik dedi de. Biz dedik bu mahalleden bir 5-10 dakika ayrılak dedik. Annem karşı mahalleye götürdü.
<laughs>
Tamam. Şahin Özbilen'e gidiyoruz.
Mahalle ayrılıyor işte. <laughs> İstiklal'den ayrılıyor. Şahin Özbilen'e geç. <laughs> Arada yol var sadece.
Oğlum rahmetlik Barış Manço ne diyordu biliyor musun?
<laughs>
Bir ayağını bir yere basıyordu işte şöyle diyordu, bu bir ayağı buraya basıyordu. Bir çizgi. Çizgi sınırdı. Yabancı devlet, unuttum onun adını.
Abim karşı yoldan geçiyordu fırından tarafa. Ben bu yoldaydım. Ben aramış Maraş'ta. Apo neredesin? İstiklaldeyim. Ben de sen neredesin? Şahin Özgür'üm.
<laughs>
Kemik yedim.
Atın atın yarın temizlenecek mi? <laughs>
He.
Kedi yer kedi, kedi geliyor zaten.
Heh.
Orada yesin kedi.
Nasıl bu tavuklar yemediniz mi siz?
Koyun ayranı var ya. Mis gibi.
Üf, mükemmel Allah'ıma.
Koyun ayranına diyecek yok vallahi. Tam ineğinki de güzel ama koyun daha var. Tabii fiyat olarak pahalı. <laughs> Onun için herhalde.
Traktör gibi yani.
Her tarafını kontrol. Valla tam kıvamında. Hazır mı?
Ben pilav yemeyeceğim hayatım. Yememe gözüksün herhalde.
Yok vallahi.
Su verin ana.
Gözüm gör.
Verebilirim yani. Şaka başı bakıyorum da.
Ben bana.
Ben sana bakıyorum. Boyamadım.
Peçete.
Ne oldu?
Suratını görmüyor musun?
Ne bu ki?
Bir şey yok. Yok.
Ben şeydim sandım.
Yani.
Kabuklandı ya onu da
Ah.
Kablanırsın yine.
kullandım yine.
İçmeyeceğim lan.
Koyalım.
Su.
İşte gelmek yemenin şeyleri bunlar. Patatesi çok patlamış bu şey ya.
Ben dedim öyle olsun diye. Çünkü ezilirdi.
Bağım daha şey bir şey belli.
Tava dediğin öyle olur hem de.
Büyük büyük.
Pöpeli var ortadan bir şey olmaz.
Arkadaş sen niye ben peçetemi kullanıyorsun? Bana verdiler sandım. Benim öldüydü.
Utanmaya iyi. Niye utanmaz dedim.
Lokmamı saymasınlar. Belki sevap acı lokmamı sayar da.
Seva bacım diyette.
He o değil.
Bu et yemez o.
O et yemiyor zaten.
Bu hayat mı olur ya?
Herkesin zevki farklı. Kadın öyle seviyor. Hı.
Geçen babaannem gele gitti yani.
Tamam.
Civciv. Şey yaptılar ya, lahmacun. Selin en son yedi. Yani sofra kalktı, bir dedi sofra kalktı falan. Bir saat geçti. Yemeğe girdik.
Niye?
Diyet olduğu için. Geri diyete başladım.
Geri diyete mi başlamış? O zayıflıyor başlamış.
Onun kiloları yere atlardı.
O şey yapması için ayrıyeten spor yapması da lazım. O sadece yemeden kısıyor.
Hı hı.
Başka bir şey yapmıyor. Hareket edecek ki ne spor yapacak ki ne zayıflayacak.
Aynen benim gibi. Az önce spordan geliyorlar zaten.
Kim?
Sevgi.
Nerede gördün?
Sevgi. Abim ben ve şu
Üçü bir misin?
Hı. Çok komik.
Kızım çatal denen bir şey var yavrum. Niye çatalını yiyorsun?
Ben de.
Koydum mu?
Ayran ayran.